Ve dün öğle saatlerinde Denizli'de çıkan yangın. Bugün neyse ki kontrol altına alındı ancak geriye yürek yakan manzaralar kaldı.
2 hektar ormanlık alan kül oldu. Yemyeşil ormandan geriye işte bu yürek yakan manzara kaldı.
Her yerimiz yandı. Dağlar, her taraflar yandı yani. Mahvoldu. Hayvanlar, tavuklar.
Kazmasını, küreğini, kovasını alan yangına koştu. Bir yanda ekipler, diğer yanda vatandaşlar alevlerle mücadele etti.
Yangını duyunca direkt koştuk geldik. Elimize kazma, kürek, su, kova ne bulursak ayağıma terlikle geldim.
Denizli'deki yangın dün öğle saatlerinde başlamıştı. Alevlerle mücadele gece boyunca sürdü. 20 metreyi bulan alevler yerleşim yerlerine kadar ilerledi. Vatandaşlar alevlere hortumlarla müdahale etti. Yangın kahramanları kızıl alevlerin arasında adeta yandı kavruldu. Süleyman Köylüoğlu itfaiyecilere su yetiştirmek isterken ölümden döndü.
İtfaiyeciler susuz kalmış tehlikeli bir bölgede. Feryat ediyorlar. Bizde de tanker vardı. Gitmek zorunda kaldık. Su verelim, suyla müdahale etsinler diye.
Köylüoğlu traktörüyle yola çıkmıştı ki alevler üstüne gelmeye başladı. Kolları yandı. Borcunu daha yeni bitirdiği traktörünü bırakıp kaçmak zorunda kaldı. Traktörü alevlere teslim oldu. Talihsiz adam canını zor kurtardı.
Kollarımın eridiğini gördüm, yani yandığını. Geri gitmek istedim, gidemedim. Bir iki defa manevra yaparken temelli yandı kollarım. Bırakıp kaçmak zorunda kaldım.
Ve bugün öğle saatlerinde yangın kontrol altına alındı ama korkutan bir gelişme daha yaşandı. Kışla yakınındaki çalılık alan ateşe verildi. Alevler bir anda parlarken zanlı olay yerinden kaçtı. Yangına hemen müdahale edildi. Polis zanlının peşine düştü ve çok geçmeden gözaltına alındı.